Kinetik kum. Şimdi ben bunu bir şekil yapacağım ya. Kinetik oynuyoruz. Şimdi böyle bir şekil yapıyorum. <laughs> Şöyle bir dakika ya. Bir şeyler yapacağım ama bilmiyorum ne yap ne yapacağımı. Şunu alacağım. Şu. Ee, yarıya böleceğim. Yani böldüm şimdi. Koyuyoruz. Onun üstüne. Şuradan böl. Şuradan da böl. Mustafa abi, Mustafa abi. Şimdi arkadaşlar Mustafa abi, Mustafa, Mustafa, Mustafa. Ne abi bile denmez ki. Neyse, siz hangi Mustafa'dan bahsettiğimi bilmiyorsunuz. Mustafa abi yani. Yanlışlıkla Mustafa abi dedim. Kendisi maymun arkadaşlar. Aynen maymun. Malım biri. Cidden yani tarif etmek istemiyorum. O kadar geri zekalı hayvan herif gibi bir çocuk yani. Babam dedi onunla küsü. Bir de diyor, bir de diyor Mustafa niye, Mustafa'nın babası diyor. Bir de diyor niye küstünüz? Lan sana ne? İstediğimiz eşekte küseriz. Ya tabii öyle yani eşeğin önde gideniydi. Bundan sonra bahsetmek istemezdim. Ama yani istemezdim de yani başka bir şey konu bulamadım. Yani başka konuşacak konu bulamadım. Bunu bahsetmek isterim size, sizlere. Lütfen e, yorumlara yazmayın bize ne diye. Yani arkadaşlar bize ne demeyin. Arkadaşlar şöyle bir duyurum olacak. Ee, Free Fire diye bir oyun var. Baya güzel. Free Fire'ı oynayabilirsiniz. Çok güzel, çok eğlenceli bir video çekebilirsiniz. Mobizen e, de e, Mobizen eğer ki böyle şurada şuradan şöyle gözükmek istiyorsanız şöyle bir kare şekil veya şöyle veya şöyle veya şöyle gözükmek istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Mobizen bayağı iyi. Ben videoları ondan çekiyorum. Dedim video e, videolarımda da diyorum. Hala diyorum. E, size bir yani bu diyorum olsun arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. E, arkadaşlar şunu Ee, yapacağım ben şimdi. Ha, bir duyurum daha olacak. Ee, arkadaşlar bir duyur, duyurum daha olacak dediğim gibi. Bugünlerde hiç abone alamıyoruz. Hiç. Hiç. Bakın on yedi görüntülenme, dokuz abone, sekiz abone, dört abone, yedi abone. Ya bu ne? Abone olmayacaksan git lan. İzleme bunu. İzleme. Öldürürüm lan seni. İzleme bak. Abone olmayacaksanız izlemeyin arkadaşlar. Ne anlamı kalıyor? Ne anlamı kalıyor? Tamam. Ben insanları eğlendirmeyi severim. Tamam. Ama karşılığında da bir şey isterim yani ben de. Ve bu da zor bir şey değil. Yorum, abone, like, bildirim açma. Bu. Yani bu. Bu. Bunun başka bir şey, sizden başka bir şey istemiyorum. Her videomda istiyorum ya. Her videomda. Her on yedi like bile olsa yeter. Ben on yedi görüntülenmede kalıyorum. on yedi görüntülenmede kalıyorum arkadaşlar. on yedi görüntülenme. on yedi görüntülenmede kalıyorum. dokuz abonede kalıyorum. Yazıklar olsun size. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Lan bir doksan. Ya. doksan altı bin. Hatta lan o. Az lan. Arkadaşlar sizden çok bir şey istemeyeceğim. yüz bin abone. Bu yani çok fazla istemiyorum zaten arkadaşlar. Mesela benim hayalim hep YouTube kanalımın olmasıydı. Enes Batur gibi olmamdı. Türk Pro gibi olmamdı. Ve Laz gibi olmamdı. Y B C gibi olmamdı. İsim veriyorum da oğlum bunlar telif atmasın bana. Atabilirler. Ya atmayın ya. İzliyorsanız atmayın lütfen. Ya.
Abi bir, ya bir, bir geçemedik lan şu dokuz aboneyi. dokuz abone lanetliymiş lan. dokuz sayısı lanetli galiba. Oğlum. Sinirleniyorum ama size değil arkadaşlar, merak etmeyin, size değil. Size bir şey daha anlatayım mı? Ben böyle iki bin on dokuzda falan dışarı çıkmıştım. O zamanlar da benim telefonum gitmemişti. Bu benim telefonum olmamıştı. Aa, babamın eski, eski beyaz e, Huawei vardı, o benimdi falan. Dermişim arkadaşlar. <laughs> Kandınız değil mi? Ee, eski beyaz rengine kötü kötü şeyler yazmayın yorumlar açıkçası. Arkadaşlar Samsung bizim yani yorumlara bize ne lan babamın telefonun babanın telefonundan geliyorum burada bize e, babanın telefonundan bahsedelim. Bize ne oğlum? Hemen abonelikten çıkıyorum oğlum senden diye demeyin. Cidden yani. Arkadaşlar daha ben YouTuber ol- olamıyorum. Size bir anımı anlatacağım bak. Anladı denmez. Yaptığımı. Ben o kadar hazır değilim YouTube çekmeye. Ama çekiyorum. Hazır değilim. Ya profil resmimi bile bir krov koyuyorum. Bir papatya koyuyorum. Bir pamuk koyuyorum. Bir karamel koyuyorum. Karamel koymuyorum oğlum. Papa, pamuk da koymuyorum. Pap, bir Pati isminde bir kedimiz var benim. Bizim onu koyuyorum. Bir bir Leon koyuyorum. Bir Spike koyuyorum. Bir Crow koyuyorum. Ya ne bu ya? Ne bu? Ya ne bu? Adam akıllı bile profil resmimi bile yapamıyorum ya. Mesela şöyle. Fotoğraf çeksek. Oğlum lan. İyi misin? İyi misin? Hamza iyi misin? Lan. Benim doğru düzgün telefonum yok ha. Şuradan. Şuradan var ya şuradan. Böyle kararlılık geliyor böyle. Ama yine de görüyorum. Yani. Yediğim şu. dokuz aboneye geçelim. Hatta biraz daha sürsün. Arkadaşlar bir tane daha e, kötü bir anımı anlatacağım.
Kinetik kumla oynayarak anı koyacağım başlığın hatta. Arkadaşlar, biz böyle dışarı çıkmıştık falan oynamak için bahçeye. O anda Mehmet Aytek diye bir çocuk taşındı buraya. iki üç iki üç ay gibi bir şey oldu. Yo, iki üç gün oldu taşınalı o zaman. Ee, falan işte öyle e, kavga ettik. Yani aramızda tartışma çıktı. Sen bana vur, ben sana vurayım falan. Ben biraz sert vurunca ortalık kızıştı. Oğlum sen bebek misin dedim. Sen bebeksin lan dedi. Ama benim asabımı bozma dedim. İşte tekme tokat. Tekme, tokat, yumruk, kafa, küfür. Küfür o etti bu arada. Küfürbaz. Ondan sonra hani gitti annesini çağırdı. Gelmeyeceğim demiş falan. Balkona çıkmış. Ondan sonra onları geçelim. Hatta anlatayım. Ondan sonra tartıştı annem. Babamı çağırdı. O babasını çağırdı. Ne oluyor dedi falan işte öyle. Bağırdı, çağırdı falan. Ben cezalandım yine. Yine ben cezalandım, ben oldum. Niye şunu oynuyorsun? Niye böyle oluyorsun? Ondan sonra işte yok lan. Bir şey daha olmuştu aramızda. Ee, bir şey daha olmuştu. Senin oğlun ne yapmış falan dedi. Mehmet Altay'ın İsim vermek istemiyorum. Mehmet Aytek neyse verdim ya. İnşallah telif atmaz. Ben bundan korkuyorum. Teliften korkuyorum en çok. Yok lan, korkmuyorum aslında. Atarsa atarsın. Yani takip atmış on bin lira. Ödemedik oğlum. Vallahi. Ödemedik. Selim öyle söyledi. Selim diye bir şey var, kardeşi var da onu bir daha göstermeyeceğim. Ee, isim verdim diye de biraz kızacak galiba. Buradan ona özür diliyorum. Bipleme yerini bulursam da bip, biplerim. Ee, özür diliyorum ondan. Tartışma oldu aramızda arkadaşlar. Adını senin adını da söylediğim için kardeşim. Arkadaşım daha doğrusu.
Özür diliyorum. Ama özür diliyorum. Telif hattı falan ödemiyoruz. Neyse biz hikayemize dönelim. Ondan sonra on böyle senin oğlun ne yapmış biliyor musun? İkisi aşağıda kavga etmiş. O annem de dedi takmadı. Olsun küçüksünler dedi. Yo, başta anlattığım olay sonda oldu. Falan işte öyle. Annem çantayı bir indirdiğiyle kadın, isim, isim vermek istemiyorum onun ismini. Mehmet annesi bir çantayla vurdu böyle. Ama ben annemi korumadım. Maymunum mala gibi merdivenin başında durdum. İşte benim gibi olmayın. Annenizi her zaman koruyun arkadaşlar. Ben hiçbir şey yapmadım. Ve şu anda pişmanlık duyuyorum. Şu anda pişmanlık duyuyorum arkadaşlar. Siz böyle olmayın. Siz böyle sakın olmayın arkadaşlar. Annenizi her zaman koruyun. Ablanızı, kardeşinizi her zaman koruyun. Ben koruyamadım, siz koruyun. Başın sağ olsun diyenleriniz olur. Ölmedi oğlum. Ölmedi. Ölmedi, merak etmeyin. Yani tabii öyle sananlar. Öyle ölmedi yani. Allah korusun. Benim bir tek ölenlerim, min tanıyanlarım, e, dedem, benim tanıdıklarım, dedem öldü. Annemin teyzesi öldü. Böyle. Bir tane de hapse girmiş. Hala çıkmadı. Hala. Bir dakika ben anneme niye sormuyorum? Ben geliyorum arkadaşlar.
Çıkmış. Çıkmış arkadaşlar. Hapishaneden çıkmış. Ama bilerek yani. Anne ne zaman çıktı?
Sen ne yapıyorsun orada? Bir yere mi yazıyorsun? Bir yere yorum mu yapıyorsun?
Allah'ıma bin şükürler olsun ki çıkmış. Arkadaşlar e, e, akşam oldu. Yukarı ses gidiyor olabilir arkadaşlar. O yüzden biraz ses konuşacağım. Biz düşünmeyenleri biz düşünüyoruz işte. Geberikler. Arkadaşlar bu arada çıkmış. Allah'ıma bin şükürler olsun. Ona dedim. Bir yıl oldu çıkalı. Korona e, koronadan dolayı çıkmış arkadaşlar. Korona bitince tekrar sokacaklarmış. Bu bir suç yani. Polislerin yaptığı bir suç. Yok lan. Ne alaka oğlum? Ben bence susayım kinetik kum oynayayım. Şimdi böyle gözükecek bir yer aldım abi ben. Şöyle. Böyle ne tutabilir ki? Buldum. Bu benim aklıma niye e, daha önce gelmedi? Gözüküyor mu bilmiyorum. Bir dakika ya. Bir dakika. Şunu almam lazım. Gözüküyor gözüküyor. Bakalım. Allah'ım sen nasıl Telefon düştü. Neyse ben böyle devam edeyim ya.
Şöyle gözükse daha iyi lan. Yok be ya, karşımda olsun ya. Böyle. Arkadaşlar şimdi e, ben konuşacak bir şey bulamıyorum ki. Arkadaşlar bu arada yeni şarkı devrim gelince olacak. Aynen. Devrim gelince maalesef olacak. Bayram sonunda belki yapabiliriz arkadaşlar. Çünkü bayram sonunda benim doğum günüm. Yiyecekleri için arkadaşlar. Bir şey pastaya Allah'ım sen bana günah yazma yarabbim. Çünkü oruçlar. Abi söyledim artık ya. Pasta yiyecekleri için arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah oruçlar duymaz. Arkadaşlar yani ben niye böyle bir şey yaptım ya? Abi muhtemelen videoyu sileceğim. Niye ben söyledim? Üf. İnşallah oruçlar izlemez. Allah'ım inşallah oruçlar izlemez ya Rabbi. Bir dakika dua edeceğim arkadaşlar. Amin ya Rabbi. Ettim. Vallahi ettim. Hatta bir daha ediyorum. Allah'ım inşallah oruçlar izlemez. Büyür. Amin. Evet. Pasta yani yiyecekler. Yani o yüzden arkadaşlar. Çağırdığımızda gelmez. Çağırmadığımızda gelir. Gelirsen de bir daha almayacağım. Bana ne? Arkadaşlar. Ya ben niye konuşacağım bilmiyorum ya. Vallahi videoyu bitireceğim ha. Arkadaşlar. Arkadaşlar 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 dilimde tüy bitti lan cidden. Ah. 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 Ahu. İğrenç.
İğrençti. Ay. Ha. İyi. Şu anda videoyu durduracağım, durduramıyorum. Oh, iğrenç. Ah. İy. O üç tane üst üste nasıl gelebiliyor? Hem bunu kinetik kuma sürttüm. Dilime şey yaptım. Bakın arkadaşlar. Bakın. Bakın arkadaşlar. Dezenfektan sıkmıştım elime. Onu dilime sürdüm. Ee, İğrenç. Bakın arkadaşlar sese. Ellerim şuna kokamıyor koyayım. Oh. Ya benim sırılsıklam oldu. Bakın arkadaşlar hala geliyor. Aa. Geçti mi? Ha, bitti. Bitti bana. Anam. Düzeleyim geleceğim be. Kafamı kırdım. Ay, hala, hala çatı çatı ses geliyor. Evet arkadaşlar biraz düzeldim. İyi, ağzımın içinde hala var oğlum.